Borçsa eğer bu gelebilir halka arz için, çünkü
Bodrum Ticaret Odası konferans salonunda düzenlenen şirketlerin sermaye piyasalarından yararlanmaları ve Borsa İstanbul'un sunduğu fırsatlar konulu seminerde şirket sahiplerine halka arzın önemi ve yöntemleri konusunda bilgiler verildi.
en az 129 milyon liralık halka arz gerçekleşmesi gerekiyor.
Az sayıda iş adamının izlediği seminer yaklaşık 2 saat sürdü. Borsa İstanbul görevlisi Yusuf İzzettin Mualdoğlu'nun sunumunu yaptığı seminerde halka arzın önemine dikkat çekildi.
Üzerinde halka arz yaparlarsa ve bu yaptıkları halka arz sermayenin en az %15 olursa, şirket de son bir yıl içerisinde düşmediyse o zaman ikinci ulusal pazara da kabul ediyoruz.
Mualdoğlu yaptığı sunumda halka arz payların çok sayıda ve önceden bilinmeyen yatırımcılara çağrı ve ilan yoluyla satışı olarak tanımlanabilir. Şirketlerin paylarını halka arz etme şekli farklı koşullara bağlı olarak değişebilmektedir. Halka arz edilen payların borsada işlem görebileceği iki piyasa bulunmaktadır. Bunlar pay piyasası ve gelişen işletmeler piyasasıdır dedi.
Birincisi ya sermaye artışıyla, diyelim ki 50 milyon lira değerinde bir şirketiniz var ve halka arz yaparak bu değeri arttıracaksınız. 60 milyon lira olacak halka arz. 10 milyon lirasını halka arz ettiğinizde işte aşağı yukarı %17-18'ini halka arz etmiş oluyorsunuz.
Yusuf İzzettin Mualdoğlu, büyük halka arzların her zaman hem şirketler hem de yatırımcılar için daha avantajlı olduğunu vurguladı. Butto tarafından organize edilen şirketlerin sermaye piyasalarından yararlanmaları ve Borsa İstanbul'un sunduğu fırsatlar konulu seminer yaklaşık 2 saat sürdü.
Bunlar tabii endeksi yukarıya taşıyorlar. BIST 100'ün yılbaşından bu yana %10 artmış olmasının karşılığında halka arz endeksi %16 arttı.